Yine başa dönmüştük. Bir tek farkla. Artık Songül yoktu. Yine beş kuruşsuz ve çaresizdik. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Biz de en iyi bildiğimiz şey yaptık. Hayatta kalmaya çalıştık. Kararlıydık. Ne iş olursa olsun yapacaktık. Biz de çalışmaya başladık.
Bu ne ya? Ellerim buruş buruş oldu baksana. Narin ve zarif ellerimi tanıyamıyorum. Hayır ya, benim gibi star potansiyeli olan insanın burada ne işi var? Ay yakışıyor mu bana bulaşıkçılık falan? Kusura bakma ama ben başka iş arayacağım, haberin olsun.
Meral, nasıl zor bulduk bu işi biliyorsun. Lütfen şikayet etme. Heh, al bak. Narin ellerini korur. Al hadi. Al. Hadi canısı, hadi. Ay Meral. Oldu mu? Çok soğuk.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunlar ne kadar?
Ee, on beş lira.
Size on olur.
Kader ne yapıyorsun? Ya siftah yapalım bari, sabahtan beri bir şey satmadık.
Aynaya bakabilir miyim?
Tabii. Şöyle.
Tamam, bunları alıyorum.
E, paketleyelim mi?
Gerek yok, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhabalar, takılarımız var. Merhaba.
Bunlar ne kadar?
Onlar elli lira. elli. elli lira.
Bir aynayı göstereyim.
Tabii.
Çok abartı duruyor ama. Neyse teşekkürler. Hayırlı günler.
Nazan teyze arıyor. Efendim Nazan teyze?
Gerçekten mi? Ya çok teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşürüz.
Ya Nazan teyze senin teyzeyle konuşmuş. Songül'ü getirecek.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ya Songül'ü göreceğiz yani. E, hemen kızlara haber verelim. Hadi ara çabuk çabuk. Ya inanmıyorum kadar.